Tata! Marteniçka bilekliklerimiz hazır mı? Mart ayı demek, marteniçka demek, marteniçka bilekliği demek. Seyahat etmenin en güzel tarafı yeni insanlarla tanışmak, yeni kültürler öğrenmek. Bundan yaklaşık 4-5 yıl önce Bulgaristan'a gittiğimde hediyelik eşya dükkanlarını gezerken hemen hemen hepsinde kırmızı beyaz bileklikler, bebek figürleri, püsküller. Dedim ki bu herhalde kültürel bir şey. Bunu mutlaka öğrenmeliyim ne olduğunu. Bu arada gezdiğim dükkanlardan bir tanesinin önünde yaşlı bir teyze marteniçka bileklikleri hazırlıyordu satmak için. Biraz sohbet etme fırsatı buldum. Kendisi bana marteniçkanın ne olduğunu, bilekliklerin ne zaman takıldığını, ne zaman çıkartıldığını, buna dair birçok bilgi verdi. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii marteniçka bilekliklerinin nasıl yapıldığını da gösterdi. Bilekliğin nasıl yapıldığını gösterirken bilmeyenler için de marteniçkanın ne olduğunu anlatacağım. Ama isterseniz önce gelin bir malzemelere bakalım. Malzemeler evimizde bulunan malzemeler. Kırmızı beyaz birer ip. Cinsi türü hiç önemli değil. Ben kullanmak için nazar boncuğu, plastik bir nazar boncuğu kullanacağım. Orijinalinde de zaten bu var. Ama siz isterseniz cam, üfleme cam ya da farklı renklerde boncuklar da kullanabilirsiniz. Boncuk deliğinin çok küçük olması ve ipten geçmeme ihtimaline karşın bir tane yorgan iğnesi elinizin altında varsa iyi olur ve bir miktar bant. İsterseniz şimdi geçelim size marteniçka bilekliklerinin nasıl yapıldığını anlatayım ve bir taraftan da marteniçkanın ne olduğunu, bilekliklerin ne zaman takılıp çıkartıldığını anlatayım.
Marteniçka, 1 Mart'tan başlayarak Mart'ın sonuna kadar takılan beyaz ve kırmızı yünden yapılan bir süstür. Baharın gelişi münasebetiyle geleneksel Baba Marta, Marta Nine günleri başlar. Çok eskilere dayanan Baba Marta, Bulgaristan'a has bir gelenektir. Bugün de Bulgarlar yakınlarına ve arkadaşlarına Marteniçka olarak adlandırılan sembolleri yıl boyu sağlık ve güç dileğiyle hediye ederler. Adete göre marteniçkalar kırlangıç veya leylek görünceye kadar taşınırlar. Çıkartılan bileklikler dilek tutularak doğaya bırakılır. Belki bir ağacın dalına takılır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.